Örümcek adamlar küsmez ama. Sen örümcek adam değil misin?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Kandırdın mı beni?
Evet, evet.
Hadi örümcek adam.
Ne?
Göster gücünü. Oo, çok güçlüsünüz. Çok hızlısınız.
Burada nasılım bak?
Evet, örümcek adam şimdi çok hızlı koşacak. Nereye tırmandınız? Örümcek adam nereye tırmanıyorsunuz?
Gördün mü?
Gördü.
Gördün mü?
Örümcek adam nereye ağ attınız?
Bu, bu yere.
Düşersiniz.
Yok gitmem ben. Düşersen sakın sakla beni koyu.
Siz yine de dikkatli olun.
Ne?
Aa, bu Tuana'ymış. Ben seni örümcek adam sanmıştım.
<laughs>
Sen Tuana mıydın?
Hayır.
Kandırdın mı beni?
Hayır.
Ama Tuana'sın.
Yok hayır.
Maskeymiş elindeki.
Sihirli başı bu.
Sihirli maske mi?
Sihirli başı vermişler.
Aa. Tekrar örümcek adam oluyor. Gerçekten sihirliymiş bu maske. Ay, ben korkmaya başladım.
Ben size yemem.
Yemez misin beni?
Koyuyorum.
Söz mü? Tamam. Ay, bu örümcek adam çok iyi ya. Çok iyi bir örümcek adam.
Al. Özür ben.
Siz şimdi nereye koşacaksınız? Yer mi seçiyorsunuz kendinize?
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Örümcek adam çıldırdı. Zıplıyor şimdi.
Unutmak yok. O yüzden ben de yiyeyim.
Tamam. <gasps> Tuana?
Ne?
Sen miydin o?
Yok.
Kimdi?
Superman.
Örümcek adam mı, Süpermen mi?